Merhaba.
Merhaba. Merhaba.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Merhaba.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Benim adım öğrenci.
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 Ben senin eserinim.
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 Bazen derslerimizden bunalsak da.
Bazen sınavlarımızdan kalsak da.
Bazen sürekli farklı yerlerde kaybettiğimiz izleri bulamasak da.
Bazen dağların denize paralel olduğu yerleri karıştırsak da.
Akdeniz'de Karadeniz. Bazen darmadağın bir türlü seçip yazamasak da. Bazen Newton'un hareket yasalarıyla hareketi bulamasak da. Bazen sinir sistemimiz sinirimizi bozsa da.
Bazen atomların enerjileri bizimkinden fazla olsa da.
Bazen düşünmeden var olsak da.
Bazen perfect olanın past mı present mı olduğuna karar vermesek de.
Bazen uygunsuz adım ileri marş saysak da.
Beyleri dağlara ayıramasak da.
Daha ayrı. Bize bebiş diye seslenmenizi.
Dikkatimiz dağıldığında oyunla toplamanızı.
Cam açtığımızda Ankara olsa da.
Derste defalarca memleketimizi, neresinden ve hangi köyünden olduğumuzu sormanız.
Oğlunuzun prensesle evlenmesini.
Sedat artı Canat'ın sanat olmasını.
Akdere dolmuş hattını sizden öğrenmeyi.
Çektiğiniz kısa filmleri.
Her sınıfın öğrendiği ibretlik hikayeleri.
Fenerbahçe'ye olan fanatikliğinizi.
Benim gibi işlerinizi.
İngiliz alfabesini 10 kere yazdırmanızı ve verdiğiniz tınıları.
Orijinalinden daha iyi söylediğiniz ninnileri.
Attığınız ponçikleri.
Her hafta başka bir sorunla kapınıza gelsek bile kapınızın her zaman bize açık olması.
Her sene sadece kapıda değişen tarih kitabını.
Her sene daha güzel anlatmanızı.
Bizlere katmış olduğunuz her değeri ve sizleri çok seviyoruz. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Bizleri gözlerinizde hep bir parıltıyla hatırlamanız dileğiyle. Çünkü bizler sizleri öyle hatırlayacağız.